Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün de üçüncü kişiyle aralarında neler oluyor, ne yaşıyorlar buna bakacağız. Gördüğünüz üzere deste seç yapmayı planlıyorum. Çünkü tabii ki herkesin farklı farklı çıkacaktır. Belki de iki deste de birbirine yakın çıkacaktır. Bunu henüz bilemiyoruz. O yüzden ben iki desteğiyle bunu size anlatmak istedim. Birinci destemiz melek destemiz, diğer destemiz de kalp destemiz olacak. Ben destelerimi hazırlıyorum. Siz bu esnada da seçebilirsiniz. Ben desteleri oluşturduktan sonra da seçebilirsiniz. Hadi bakalım.
Evet canlarım, destelerimizi oluşturduk. İlk olarak melek destemizden başlayacağız. Bakalım üçüncü kişiyle aralarında neler yaşanıyor, neler oluyor, neler dönüyor. Bakalım. Hepsini bir açalım. Evet. Üçüncü kişiyle aralarında bir maddi anlaşmazlık olma olasılığı çok yüksek şu anda canlarım. Yani maddi dediysek çoğunlukla tabii ki işin içinde para olayları işte ya da mal mülk varsa eğer tabii ki genel olarak bunlardan bahsedebiliriz. Ama maddi olarak karşı taraf, yani üçüncü kişi, buraya sizin niyet ettiğiniz kişinin yanında olan ya da hayatında olan o üçüncü kişi bu kişiden biraz daha bağımsız olmak istiyor olabilir. Yani üçüncü kişiyi bildiğiniz maddi anlamda yoluyor gibi niyet ettiğiniz kişi bu desteğe. Yani ondan maddi destek alıyor. Maddi olarak o kişiden çıkar sağlıyor. Neden? Nasıl yapıyordur bunu? Atıyorum bu üçüncü kişinin evinde yaşıyordur. Onun evini kullanıyordur. Ya da yaşadıkları evin kirasını atıyorum yani. Hadi bu insan veriyordur üçüncü kişi. Yani illa para alışverişi direkt olarak para alışverişi olması gerekmiyor. Kendine hediyeler aldırıyordur vesaire vesaire vesaire. Artık nasıl kullanabiliyorsa maddi olarak, maddi anlamda. Ve üçüncü kişi bu olaydan dolayı çok rahatsız. Sabır enerjisi vermiş. Yani bir yaptı, iki yaptı, üç yaptı ama yeter diyor. Ben burada daha çok aslında üçüncü kişinin maddi olarak sizin burada niyet ettiğiniz kişiyi sömürdüğünü düşünüyorum ama bazı durumlarda tam tersi de olabilir. Yani sizin ilişkinizde böyle olabilir. Başkasının ilişkisinde farklı bir şekilde olur. Yani niyet ettiğiniz kişi üçüncü kişiyi maddi olarak kullanıyor olabilir ama burada aralarında net bir şekilde maddi bir bağlantı, bir çıkar olduğu görünüyor. Birlikte iş yapıyorlardır. Üçüncü kişiyi aklınızdaki burada niyet ettiğiniz kişi belki de sömürüyordur. Belki dediğim gibi üçüncü kişi de yapıyor olabilir bunu. Devamında daha netleşecek bu durum. Şimdi devam ettiğimiz zaman bu insanların arasında, yani üçüncü kişiyle burada niyet ettiğiniz kişi arasında bir kadersel bağ görünüyor.
Yani bu kadersel bağ yanındaki o dünya kartıyla birlikte ve buradaki bu işte çıkar üzerine kurulan ilişkiyle birlikte bana şunu düşündürdü. Bunların arasında karmik bir bağ olma olasılığı çok yüksek. Yani bu insanlar bu durumdan, bu olaydan, bu ilişkiden alacakları dersi alana kadar birbirlerini çektirecekler gibi görünüyor. Yani o onu kullanır, o onu başka anlamda kullanır, o onu maddi anlamda kullanır. Ben orasını bilemem. Ama hiç mutlu olmayan bir ilişkideler aslında. Yani bu ilişkide mutluluk yok. Hatta belki de başlarken evet vardı, bir duygu da vardı bu ilişkide. Üçüncü kişiyle niyet ettiğiniz kişi arasında. Ama şu anda bu duygulara bile sırt çevirmiş durumdalar her ikisi. Yani artık duygular çalışmıyor arada. Mantık var. Şu an birbirimizden nasıl faydalanabiliriz ya da işte bu ilişki bize nasıl bir çıkar sağlayabilir? Her iki tarafın da bu şekilde düşündüğünü görüyorum. Çünkü verebileceği tek duygu kartı bu. Ve bu da aslında duygularını artık arka plana ittiklerini ya da artık birbirlerine karşı bir şeyler, duygusal anlamda bir şeyler hissetmediklerini görüyoruz. Aynı zamanda burada bir korku var. Yani bu korkuda şu olabilir, hani ilişkideki aşkın ya da sevginin ya da hoşlantının ya da işte her neyse duyguların bitmesinden dolayı bu çıkar ilişkisinin nasıl devam edeceği. Yani belki de her iki taraf birbirine rol yapıyor olabilir. Bir taraf bir taraftan parasını almak istiyordur. Hani bir süre daha devam ettireyim, belki bunu alabilirim. Yani bu ilişkinin aslında devam etmesinin en büyük sebebi diyelim. Üçüncü kişiyle olan ilişkinin devam etmesinin en büyük sebebi işte bu maddiyata dayalı ya da çıkara dayalı durum. Her neyse aralarındaki o durumdan bahsediyoruz. Bu durumdan dolayı birbirlerine şu anda bağlı kalmak zorunda gibi bir durumları var. Yani mecbur gibi düşünün canlarım. Çünkü bir alacak verecek var aralarında, ne alacaklarsa ne vereceklerse ya da bu çıkar ilişkisinden ayrılmak istemiyorlar. Bu çıkar durumu bunların hoşuna gidiyor muhtemelen. Hani bunu sürdürmek amacıyla bir aradalar ve duyguların bittiğini aslında her iki taraf da biliyor. O yüzden korkuyorlar. Yani ben bu çıkarı ve desteği ya da artık her neyse bunu başka bir yerde bulabilir miyim? Belki de bunun arayışlarını da yapıyor olabilirler ayrı ayrı. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ve kalp tutan kadın çıkmış. Bu burada niyet ettiğiniz kişi eğer kadınsa bu kadının gerçekten buradaki üçüncü kişiyi sevgisinden dolayı bırakmadığını söylüyor burası. Eğer üçüncü kişi ise kadın, yine aynı şekilde kendinize göre uyarlayın. Yani beni izleyen erkek arkadaşlarım, bu kalp tutan kadın figürü aslında sizin burada niyet ettiğiniz kadın.
Ve bu üçüncü kişiyi gerçekten istiyor. Demek ki isteyen ve seven taraf bu. Yani demek ki kendini kullandıran taraf da bu oluyor bu ilişkide. Üçüncü ilişkide pardon, üçüncü kişiyle olan ilişkisinde kendini kullandırıyor ya da buna mecbur kalıyor. Yani bu insanın bu insanın hayatından gitmesini istemediği için ya da bu insana işte bir şekilde aşkla, sevgiyle neyse bu durum bununla bağlı olduğu için aslında bu insanın gitmesini istemiyor. Çünkü üzerine ay kartı vermiş. Yani bilinçaltındaki korkular. Bu insanı terk etmesinden çok korkuyor. Erkek arkadaşlarım için diyorum. Bu kadın sizin niyet ettiğiniz. Ama beni izleyen kadın arkadaşlarım için de bu kart neyi ifade ediyor? Buradaki üçüncü kişi olan kadının aslında sizin burada niyet ettiğiniz kişiyi gerçekten sevdiğini ve niyet ettiğiniz kişinin bu kadını kullandığı söyleniyor. Yani az önce dedim ya, burada hani maddiyatla bağlantılı birbirini kullanıyorlar. Hani birisi birisini kullanıyor. Dedim ya, erkek arkadaşlarım için sizin niyet ettiğiniz kadını kullanıyor bu üçüncü kişi. Kadın arkadaşlarım için de sizin niyet ettiğiniz kişinin hayatındaki o kadın bu kişiyi kullanıyor maddi olarak. İşte ters ters canlarım. Siz anladınız. Ben biraz karıştırdım sanırım. Ama durum bu şekilde. Yani seven taraf var. Kadın olan taraf burada kimse o seviyor ve sevdiği için de aslında bir noktada bırakmak istemiyor. Karşı tarafın sevgisini buradaki kadın olan sizin için her kimse, üçüncü kişi ya da niyet ettiğiniz kişi, bu kişi her kimse aslında sevdiği için bu ilişkinin bitmesini istemiyor. Yani karşı tarafın duygularının bittiğinin farkında ama gitmesini istemiyor. Hayatında kalmasını istiyor. Bu yüzden de karşı taraf, yani erkek olan taraf burada size göre hangisi ise üçüncü kişi ya da niyet ettiğiniz kişi, o kişinin gitmesini istemediği için taleplerini bir şekilde karşılıyor ya da karşılamak durumunda kalıyor kendi çapında. Ama buradaki erkek olan taraf her kimse sizin hikayenizde erkek olan taraf da biraz arayışlarda aslında. Belki de geçmişte ilişki yaşadığı ya da geçmişte yararlanabildiği, faydalanabildiği birilerine meyil etmeye aslında meyil gösterebilir. Çünkü buradaki ilişkinin bittiğini biliyor. Ve burada o kendini kullandıran taraf her kimse bunu bitirdiği anda gitmek için aslında yeni bir kapı arıyor kendisine erkek olan taraf buradaki. İşte yani çıkar üzerine kurulu ilişkiler ancak bu şekilde olur canlarım. Çıkarı biten gider. O yüzden burada da aslında bir şeylerin bitmeye yakın olduğunu düşünüyor bu insan ve o yüzden yeni bir kapı arıyor kendisine. Yeni bir çıkar yol. Belki geçmişte, yani çok küçük bir ihtimal ama belki geçmişte bu tarz bir ilişki yaşadığı bir insana doğru meyledebilir. Belki bu kişi sizsinizdir. Belki tekrar sizi kandırmak istiyordur buradaki o yeni arayışlar içinde olan kişi. Belki de size doğru yanaşabilir. Yeniden bir araya gelmek için. İşte özürler diler, telafi etmek istiyorum der, ben büyük yanlış yaptım der, der de der ama iyi niyetli olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü az önce dedik ya, işi bittiği anda farklı bir insana, farklı bir olaya meyli diyor. Yani buradaki aslında ilişki aralarındaki durum tamamen çıkar, çıkar, çıkar. Yani hiçbir tane duygu vermedi. Sadece burada kadın olan taraf her kimse onun duyguları var. Ve bunun da işte kime göre ne olduğunu anlattım. Biraz karışıyor tabii kadın erkek anlatınca ama erkek izleyicilerimiz de çoğaldı. Onlar için de anlatmak istiyorum. Boşuna izlemesin onlar da. Devam edelim. Kalpli desteme geçeceğim canlarım. Kalpli destemizde neler varmış? Bakalım. Kalpli destemiz bize neler anlatacak? Üçüncü kişiyle araları nasıl? Ne var ne yok? Bakalım. Yani bol bol maddiyat, bol bol sorun, sıkıntı veriyor burası yani gerçekten. <laughs> Üçüncü kişiler aralarında neden hep bu kadar maddi olay var bilmiyorum. Ha, buraya iki tane gelmişti enerji kartımız. Onu da yanına alıyorum. Bu arada iki tane gelince ikisini de almak istedim. Dedim bize olan illaki bir mesajı vardır. Evet, bu kişilerin aralarında neler dönüyor? Yine burada da aslında karmik bir ilişki görüyoruz. Yani bu insanlar üçüncü kişiyle burada niyet ettiğiniz kişi, yani keşke deste seç yapmasaydık diyorum. Çünkü bir öncekiyle çok benziyor bence bunun enerjileri de. Orada da bir maddiyat durumu vardı. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Çünkü çok benziyor. Burada da yine seven taraf kadın olan taraf. Yani bu ilişkideki üçüncü kişiyle niyet ettiğiniz kişinin arasındaki ilişkide kadın olan taraf her kimse daha çok seviyor, daha çok bir şeyleri yükleniyor artık her neyse durum mesele. Burada da yine kadın olan tarafın duyguları daha yoğun ve baskın çıktı. Şu anda aralarında bir anlaşmazlık konusu var. Yine bu parayla ilgili ya da çalışmayla, çabayla, aralarındaki o çabayla ilgili. Bir taraf birinden bir şey talep etmiş olabilir maddi anlamda ve bu talebin gerçekleşmesini bekliyor. Yani makas ve ikilem kartıyla aslında burada şunu söylüyor. Ya sen benim istediğim bu şeyi yaparsın ya da alırsın ya da biz ayrılırız. Yani bu kadar net diyor. Ya yapacaksın ya yapacaksın. Yaparsan gel, yapmazsan git diyor. Resti çekmiş durumda aslında. Bunun daha çok kadın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Evet, burada yine maddi bir çıkarımız var. Ve kadersel bağlantıyla birlikte şeytan kartını vermesi de artık daha ne diyeyim. Burada da yine karmik bir ilişki var. Yani canlarım, bu karmik ilişkilerde üçüncü kişiyle burada niyet ettiğiniz kişi kadın, erkek, cinsiyeti hiçbir şekilde fark etmeksizin. Bunlar yani karmik ilişkiler zaten zorlu oluyorlar biliyorsunuz. Burada da çıkara dayalı bir ilişki var. Yani aslında burada da büyük bir aşk söyleyemeyiz olduğunu. Kupa onlusu gelmiş burada sadece, hani duygusal diyebileceğimiz <laughs> bir durum olarak sadece kupa onlumuz gelmiş. Bu da aslında belki de burada vaat edilen şey, yani istenen, belki de maddiyata dayalı olan istenen şey belki de bir evlilikti.
Üçüncü kişinin istediği ya da kadın olan tarafın istediği diyelim. Evet, aynen öyle. Kadın olan taraf daha talepkar burada. O yüzden kadın olan tarafın belki de bu ilişkiyi evliliğe taşıma isteği vardı. Belki de bunu istiyordu burada. Yani istekte bulunan kişi artık her kimse. Kadın olan taraf ya. Burada kadınlara erkeklere ayrı anlatacağız diye bazen karışıyor ama siz beni anlayın canlarım. Kadın olan taraf diyorum. Siz kendi ilişkinizde zaten bilirsiniz kadın kim erkek hangisi oluyor vesaire. Hani niyet ettiğiniz kişi mi üçüncü kişi mi derken. Evet, burada dediğim gibi maddiyata dayalı olan isteği buradaki kadının belki de bir evlilikti. Belki sizden boşanıp hani bu insanla evlenmesiydi. Niyeti kadın olan tarafın. Gerçekten <laughs> kafam karıştı, kusura bakmayın yani bir o taraf bu taraf derken keşke tek deste yapsaymışız. Neyse, devam edelim. Dediğim gibi bunların aralarında böyle bir evlilik ya da belki de diğer insanlara bunu duyurmak, belki de ortaya çıkmak, artık böyle alenen bu ilişkiyi yaşamakla alakalı bir isteği olabilir. Belki çocuk istiyordur kadın olan taraf. Belki hani yaşı geçiyordur ya da hiç çocuğu olmamıştır vesaire vesaire vesaire. Ya bir çocuk istiyor ya etrafa bu ilişkiyi ilan etmek istiyor ya da evlenmek istiyor bu kadın. O yüzden de bu kadın bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ama artık diyor ki ben rest çektim sana. Ya bunu yaparsın ya bu isteğimi yerine getirirsin ya da çeker gidersin. Bu kadar. Ve diyor ki beni kandırma. Hilekarlık enerjisiyle bu kadın diyor ki beni kandırma artık. Yani istiyorsan istiyorsun, istemiyorsan istemiyorsun. Seviyorum diyorsun ama benim için hiçbir şey yapmıyorsun. Yani beni kandırıyor musun acaba diyor. Çünkü ben senden talebimi net bir şekilde anlattım diyor kadın olan taraf ve sen sürekli bir bahaneyle geliyorsun. Yani şunu yapamam, bunu yapamam. İşte şunun yerine gelmesi gerekiyor. Bugün şunun olması, yarın şunun olması gerekiyor. İşte belki de yeterli param yok. Belki de maddi olarak bu duruma hazır değilim diyor. Belki daha boşanamadım diyor, boşanmadım diyor. Yani oyalıyor. Kadın olan tarafı oyalıyor buradaki erkek olan kişi kadını oyalıyor canlarım. Yani hiçbir isteğini aslında yerine getirmeyecek. Boş sallıyor yani öyle. Belki de yani büyük bir ihtimalle daha doğrusu kandırıyor. Yalan söylüyor. Bekletiyor, oyalıyor. Bugün olacak, yarın olacak derken ben burada kadın olan tarafın yakın bir zamanda bu desteği seçen arkadaşlarım da kadın olan tarafın yakın bir zamanda bu kişiyi hayatından def edebileceğini düşünüyorum. Çünkü hilekarlığın üstüne şifa kartını verdi. Bu fazladan gelen karttı bu arada. Demek ki ve balık kartı ile birlikte de bir seçim yapmak zorunda kalacak. Yani kendisi için iyi olan durumu, iyi olacak olayı, hayırlısını seçmek zorunda kalacak bu üçüncü kişi. Artık yani ne kadar hayırlısı olacaksa onu da bilmiyorum da işte kendisi için diyelim. Yani kendisi için daha doğru olan birini ya da başka bir olayı, durumu seçecek. Çünkü zaten bu insanla dedim ya aralarında çok büyük bir aşk, sevgi de yok. Hani ya olacak ya olacak. Biraz da inatlaşma var aralarında.
Hani ya bu ilişkiyi benim istediğim noktaya getirirsin ya da gidersin. Yani çok net. Ya da defolup gidersin diyor burada. Sonra da ne yaparsan yap. Hiç umrunda değil. Hani gözünün yaşına bakmaz. Öyle bir kadın. <laughs> Buradaki gerçekten bu üçüncü kişi ya da niyet ettiğiniz kadın da olabilir burada erkek izleyenlerim için. Ama diyor ki adam da duygularından aslında bu kadını vuruyor. Evet, yani bu kadın burada seven taraf artık üçüncü kişi ya da niyet ettiğiniz kişi her kimse bu. Bu kadını duygularıyla vuruyor. Yani diyor ki ya ben seni seviyorum, ben seni istiyorum, işte sana karşı duygularım var, beni bırakma vesaire vesaire söylüyor bunları ama ben gerçekten sevdiğini düşünmüyorum. Çünkü kadın ya da erkek hiç fark etmeksizin eğer sevdiğiniz bir insan, sevdiğiniz, aşık olduğunuz kişi sizden bir şey istediğinde bunu ikiletmezsiniz. Sevdiğiniz insanı kandırmazsınız. Sevdiğiniz insanı oyalamazsınız. Demek ki bu insanı sevmiyor. Erkek olan taraf, kadın olan tarafı sevmiyor buradan. Sevmiyor ama seviyormuş gibi davranıyor. Bırakmasını istemiyor. Artık neyse durum. Ama burada yine yine ve yine söylüyorum. Burada karmik bir ilişki var. Üçüncü kişiyle niyet ettiğiniz kişi arasında. Diğer destede de aynı şekilde çıktı. Burada da ben karmik bir ilişki yaşadıklarını düşünüyorum. Ve maddi bağlantıları var. Maddi bağlantı da olabilir. Bir şey de, bir alışverişleri de olabilir aralarında, yani anladınız siz. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Belki de bu yüzden erkek olan taraf kadın olan taraftan faydalanıyorsa ve kadın bunun farkındaysa kendini garantiye almak istiyor abi. Burada olay bu. Aynen öyle. Bu. Ve belki de çevresindeki insanlar da bu kadını ayıplıyorsa vesaire bir şeyler yapıyorsa o yüzden de diyor ki hani belli olsun. Ne olduğumuz belli olsun. Sevgili miyiz, işte nişanlı mıyız, evli miyiz? Gerçekten bir ilişkimiz var mı? Ne yapıyoruz biz? Bunu bir duyuralım diyor yani. Hani belki de dedikodular çıkıyor bu kadın hakkında. Belki de. O yüzden burada aralarının gerçekten sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Bu kadın taraf her ne kadar duygulara sahipse de bu isteği yerine gelmezse çok net verdi. Yani beni seçim yapmak zorunda bırakma diyor aslında bu kişiye. Gerçekten de kendimi seçerim burada diyor. Seni asla seçmem. Çünkü ne mal olduğunu da biliyor açıkçası buradaki kadın taraf bu erkeğin ne mal olduğunu biliyor. O yüzden hani ya yaptın yaptın yapmadın defol git diyor. Çünkü bu, <laughs> muhtemelen diğer destede de olduğu gibi bu destede de bu kadının da girebileceği kapılar var muhtemelen. Niye bu kadar kötü niyetli bu insanlar ya? Gerçekten hani hayret ediyorum şuradaki hikayeye şu anda. Wow, durum böyle canlarım. Yani sevgi sözcükleriyle Yalan bir sevgi gösterisiyle bu kadını elde tutmaya çalışıyor buradaki erkek olan taraf. Ama sadece çıkar ilişkisi, yine kesinlikle çıkar ilişkisi. Şeytan kartının olduğu yerde maddiyatın olmadığını söyleyemeyiz ve aşkın olduğunu da söyleyemeyiz. Çünkü diğer kartlarla olan kombinasyonundan dolayı belki daha olumlu şeyler olsaydı aralarında gerçekten bir sevgi bağının olduğunu söyleyebilirdim belki ama yok. Burada yok öyle bir durum canlarım. Bu deste için söyleyebileceklerim bu kadardı şimdilik. Daha sonra üçüncü kişilerle ilgili olan videolarımızda görüşürüz canlarım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.